SWOT eğitiminin üçüncü ve son bölümüne geldik. Bu son bölümde de biraz evvel öğrenmiş olduğumuz e, fırsatlarımızın ve risklerimizin diğer tarafta güçlü ve zayıf yönlerimizi şimdi burada birleştireceğiz ve neler yapmamız gerektiğini birlikte karar vereceğiz. Biz su kutusu olarak e, SWOT'ta neler oluyor? Bir beraber bakalım. Sağlık sorunları yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Hele ki bu dönemde çok fazla. Ekonomik sorunlar yaşanıyor mu? Şirket çalışanlarının çıkarılma riski. Bunu da yaşıyor muyuz? Bütün bu olumsuz çalışma ortamlarına rağmen insanlar yine de her türlü zorluğa, bu hastalığı kapabileceğini bile bile, bile yine çalışma hayatına gidiyorlar. Ama maaşlarını alamama durumları söz konusu oluyor mu? Her saniyede çıkarılma riskleri var, öyle değil mi? Peki, burada harika bir yöneticiyken bir anda e, artık seninle yönetici olarak çalışamayacağız, seni şef durumuna getiriyoruz diyerek karşımızdaki kişilere e, mobbing uygulanma durumları ülkemizde oluyor mu? Bunları da yaşıyoruz, öyle değil mi? Peki, bunların hepsi, hepsi şu anda bizim yaşadığımız, ülkemizde yaşanan durumlar. Yine işten çıkarlarsa para alamama durumlarının olduğunu biliyoruz, öyle değil mi? Yani işsizlik ödeneği alabilmesi için son üç yıl içerisinde bir buçuk yıllık bir sigorta ödemesi gerçekleşmesi gerekiyor ve son dönemde de dört ay çalışması gerekiyor. Bu, e, bu alternatiflerin tamamı olmadıysa işsizlik ödeneği de alamıyor. Bütün bu riskleri taşıdığımız dönemde bizim artılarımızı görmemiz gerekiyor. Kendi fırsatlarımızın neler olduğunu daha iyi anlamamız gerekiyor. Peki, diğer tarafta yine e, birçok şeyden vazgeçebiliriz. Ben buradan artık kıyafet almayacağım. Bu dönemde giyip çıkartma olayı olmaz. Buradan işte e, McDonald's'a gidip hamburger almayacağım. Şuraya gidip pizzayı almayacağım. Buraya gidip işte sinemaya, tiyatroya uğramayacağım falan falan diye birçok şeyimizi biz erteleyebiliriz. Ama erteleyemeyeceğimiz bir şey var. O da yemek, içmek. Bu olmadıktan sonra zaten hayatımızı idame ettiremeyiz. Demek ki bunu yapmak zorundayız. Ama kırmızı e, iki kırmızı çizgi arasına alaraktan bunu söylemek istiyorum sizlere. Bunları da yiyecek içeceklerimizin de güvenli ve sağlıklı olması gerekiyor. Bunun ne kadar önemli olduğunu bugün bir kez daha anlamış durumdayız.
Peki, bazı imkanlarımız vardır. Şimdi Maslow, e, yine iktisada gittik. Maslow'a göre bizim beş tane ihtiyacımız var. Bunlar derecelerine göre adlandırılıyor. Önce yaşam için, yani fizyolojik ihtiyacım. Yaşayabilmem için benim hava almam, yani nefes alıyorum. Öbür tarafta bir şey içmem, yani su içeceğim. Bir şey yemem, yani bir ekmek de olabilir, kuru ekmek de olabilir. Bu üç tane unsur yoksa ben yaşayamam. Bu üç unsur varsa sokakta yatarak da e, uyuyan insanlar var, yine yaşıyorlar. Ama bu üç tane unsuru sağlaması gerekiyor ama zaten var. Geriye iki tane unsur kaldı. Bunlardan birisi yiyecek, birisi su. Evet, ikinciye geldik, güvenlik. Güvenlik ne yapacağız? Ee, bir, kapalı bir yerde yaşayacağız, bir ev olacak. Yiyeceklerimiz sadece su ve ekmek olmayacak. Bir kahvaltıda peynir, zeytin yiyeceksiniz. Akşamleyin bir iki yiyecek bir şeyiniz olacak. Bunlar bizim fizyolojik ihtiyaçlarımız. Bunu da yani asgari ücretli olan kişi buraya kadar karşıladı. Bir üste çıktık, ait olmak. Buraya gelen kişi bir şeylere sahip olmaya başlar. Artık durumu daha iyidir. Belki bir evi olmuştur veya bir arabası olmuştur. Kendisinin bankada belki artık parası olmaya başlamıştır. Bunlar sizin sahip olduğunuz, yani üçüncü kademeye gelmiş olan kişilerin bulunduğu noktalardır. Sonra bir yukarıya çıkarız ve çalıştıkça sizin e, bulunduğunuz duruma göre bazı şeyler elde etmeye başlanır. Mesela birisi menajer olmuştur, birisi artık direktör olmuştur, birisi müdür olmuştur, birisi bakan olmuştur. Bunlar sizin elde etmiş olduğunuz kazanımlar, belirli çalışmalar, emekler gerektiren şeylerdir. Bunlar sizin egolarınız, itibarlarınız olarak geçer. Ne olur? Sizin bu bilginiz sayesinde karşınızdaki kişi size fikrini sorar. Buna bir örnek verelim. Mesela e, hepimizin bildiği İbrahim Yoğurtçuoğlu. Bununla ilgili bir çalışma olduğu zaman, suyla ilgili bir şey olduğunda hemen gidip İbrahim Bey'e bu konuda, İbrahim Bey daha evvel siz mühendis olarak da çalışmıştınız, suyla ilgili bilginiz var, buraya, bu şirketin de kurulumunda e, bulundunuz, ne yapmak lazım diyebilirsiniz. Veya ben kendimden örnek vereyim, on dokuz yıldır Türkiye'de epilepsiyi yöneten bir kişi olduğumdan dolayı bununla ilgili ne zaman hangi yönetmelik tasarı önerisi verildi, hangi çalışmalar yapılıyor, ilk müdahale nedir, bütün bu soruları bana sorduklarında benim verdiğim cevaplar onlar için daha inandırıcı olacaktır. Çünkü Siz onun üzerinde ne kadar çok çalışırsanız, ne kadar çok uğraşırsanız karşınızdaki kişi, e, kişiye de o kadar güven vermiş olursunuz. Bu da sizin itibarınızı oluşturmuş olur. Artık bu mercinin de üzerine çıkmış olan kişiler vardır ki bunların artık bir kazanca, herhangi bir mevkiye, herhangi bir şeye ihtiyaçları yoktur. Artık bunların karşısındakilere bir şeyler verebilme, karşısındaki kişileri geliştirebilmedir. İşte bu, bu noktada en üst bölümde kendisini gerçekleştirme oluyor. Bu olayda mesela e, artık bu kişi bir e, holdingin sahibi olan bir kişidir. Ekonomik durumu çok iyidir ve oradaki elli tane çocuğun okumasını üstlenmiştir. Onların e, çalışmalarına destek veriyordur. Veya diğer tarafta e, bir kişi artık e, en üst mevkiye gelmiş, en iyi noktalarda bulunmuş olan, işte başka bir e, geliri çok fazla olan bir kişidir. Bu kişi de der ki ben bu çocuklar için e, bir okul kuracağım. Bu okulda işte onları şöyle geliştireceğim, şu çalışmalarına destek vereceğim. Çünkü artık onlar e, çok fazla geliri olan ve üzerinde e, sürekli olarak çalışması gereken, bir şeyleri idame ettirmesi gereken kişiler değildir. Onlar bir alt kollarına bunları öğretmişlerdir ve onları takip ederekten yaşamlarına devam ettiriyorlardır. Dediğim gibi şu anda bizim bulunduğumuz nokta en alt seviyede bulunan kişilerin bile ihtiyacı olan su. Burada kendini güvenli hissetmek isteyen kişilerin alacağı unsur su kutusu. Burada bir şeylere ait olmak, hem kendini güvenli hissetmek hem de ait olma, yani bu ikinci ve üçüncü noktada bulunan kişilerin de e, yapmak istedikleri çalışmalar işte burada bizlerle beraber çalışan, bu gruba katılan kişiler olacaklardır. Bundan sonrasını yükseltmekte onların elinde olan imkanlar. Evet, diğer tarafa geliyoruz. Krizlerde yükselenler. Biraz önce söylediğim gibi e, risklerin olduğu yerde fırsatlar çok büyüktür. Bunları değerlendirebilmek çok önemlidir. Biraz önceki e, anlatımımda size İkinci Dünya Savaşı'ndaki Unilever firmasını anlatmıştım. Yine size Kurtuluş Savaşı'nda ülkemizin kalkınmasını anlatmıştım. Bu fırsatları doğru bir şekilde değerlendirdiğiniz zaman zaten çok büyük artı puanlar elinize geçecektir. Şimdi burada bakıyoruz.
Daha önce e, paketlenmiş olan, açık değil, paketlenmiş olan e, ve pahalı deyip de almadığımız şeyleri şu anda satın alıyoruz. Niye? Paketlenmiş, el değmemiş şeyi artık almak istiyoruz. Çünkü öbür tarafta risk olduğunu biliyoruz. Diğer tarafta e, su kutusunu şu anda seksen üç milyonun gerçekten e, duyacağı, duyması gereken çok geniş bir kitleye hitap edebileceğimiz bir dönemi şu anda yaşıyoruz. Onun için bu krizde de çok rahatlıkla yükselecek olan grupta biz varız. Bazı hatırlamalar ve hatırlatmalar gerekiyor. Evet, riski yaşadık ama şu anda bize fırsatı getirdi. Evet, bugün ee, bir şeyler yapmak için birilerinin evine gidemiyor olabiliriz. Ama yarın için bize çok büyük bir kapı açıldı. Öbür tarafta sağlığın e, herhangi bir eşyadan, bir kıyafetten, ev eşyasından, yani ertelenebilecek birçok şeyin önünde olduğunu biliyoruz. Bize e, çocuğumuz hasta olduğu zaman yok ben şimdi onu doktora götürmeyeyim, önce bir kıyafet alacağım sonra hastaneye gideriz gibi bir şey yok. Böyle bir şey demeyiz, diyemeyiz. İşte dünyada en önemli unsur zaten sağlıktır. Sağlık olmadıktan sonra hiçbir şey yapamayız. Ve biz sağlığın ilk açılan kapısında şu anda bulunmaktayız. Bunu fark edebilmemiz gerekiyor. Çünkü sağlık yoksa hiçbir şey yoktur. Bunda e, ben Rahmi Koç'a gitmek istiyorum. Diyor ki eğer sağlıklıysan on puan. Eğer e, rahatça yaşayabiliyorsan bir sıfır daha koy. Çalışıyorsan bir sıfır. Kendi iş yerinse bir sıfır. Evliysen bir sıfır. Çocuğun varsa sıfır. Sağlıklıysa bir sıfır daha. Böyle sıfırlar gidiyor. Ama diyor sağlığınız yoksa başındaki bir kaldır. Gerisini size bırakın. Evet. Burada e, şu anki durumu görmemiz gerekiyor. Şu anki durumda elimizdeki fırsatların ne olduğunu görmemiz gerekiyor. Şu anda insanların yaşadığı risklerin neler olduğunu görmemiz gerekiyor. Sadece biraz evvel dediğim gibi sadece bakmayacağız. Baktığımızı gördüğümüz zaman zaten başarılı olacağız. Biz göremeyenlerle değil, zaten görebilenlerle beraber gidiyoruz. Burada Leonardo da Vinci'nin bir sözü var. Çok hoşuma gider bu söz. İnsanlar bir görenler var, iki gösterince görenler var, üç onu da görmeyenler var. Şimdi zaten bunu gören kişiler buradalar.
Şu anda biz bazılarına göstereceğiz ve öyle görecekler. Bazıları zaten olayın hemen farkına vardılar. Bazılarına da biz göstereceğiz arkadaşlar. Sosyal medyadan göstereceğiz. Telefonlarla anlatarak göstereceğiz. Buraya davet ederek göstereceğiz. Ama onlara bunu göstereceğiz. Bu da bizim görevimiz. Eğer gördüysek, eğer burada çalışıyorsak bu da bizim görevimiz. O zaman onlara bunları göstereceğiz. Zaten gösterince görenler de buraya geleceklerdir. Asla göremeyenleri zaten e, uğraşmamıza hiç gerek yok. Peki, e, yine şu söz çok güzeldir. Rüzgar estiği zaman arkadaşlar sapla saman birbirinden ayrılır. İşte bu rüzgar bugün esti. Doğrular ve yanlışlar görüldü. Sağlığın önemi görüldü. Bizim kullandığımız su kutusunun önemi görüldü. Ama rüzgar estiği için görüldü. Bu rüzgar esmeseydi yavaş yavaş görülmüş olacak. Ama şu anda bu rüzgar esilince, esince insanlar neyin olduğunu daha iyi gördüler. Evet, karşımızdaki kişilerde yine her e, engelin bir fırsat olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kalp kırıklığı mutlu olmak için, sağlık iyileşmek için, nefret sevmek için, suç bağışlamak için, başarısızlık başarı için bir fırsattır. Hata yapmaktan, eleştirilmekten korkma. Korkup kenarda durma. Her zaman korkuyu yendiğin anda korkuyu e, cesur bir şekilde harekete geçirdiğin zaman, o riski aldığın zaman sen başarılı olabilirsin. Korkuyla beraber hayatta hiçbir şey yapamazsın. Evet, ünlülerin sözlerine gidelim. Şans hazırlığın fırsatla buluşmasıdır. Ama şansın onunla, yani o hazırlığın fırsatla buluşması için senin bir harekette bulunman lazım. Bir hareket, bir eylem olması gerekiyor ki o şans hazırladığın fırsatla buluşabilsin. Yine sizi tatlı kılacak kadar mutluluğunuz olsun, güçlü kılacak kadar acınız, sizi kullanmalarına fırsat vermeyecek kadar umudunuz. Yine bu da çok güzel çünkü diyor ki mutluluğun olsun ama mutluluktan uçarak da her şeyi unutma.
Evet, bir mutluluğun olsun, mutlu ol ki yaşa, sağlıklı yaşa. Güçlü kılacak kadar acınız. Neden? Acıyı gördüğümüz zaman biz güçleniriz. Biz e, karşılaştığımız zorluklarda e, mesela birisiyle görüştük, harika bir şekilde e, işe başlamayı kabul etti. Çok olumlu bakıyordu ama ayrıldı. Ayrıldığı zaman belki o anda çok üzüldük. Bu çok olumlu bir insan. Ama orada şunu öğrendik. Demek ki herkes her türlü gelişmeyi bilemeyebilir. Herkes mücadeleci olmayabilir. Herkes e, önüne çıkan fırsatları görmeyebilir. Bunu öğrendik. Bir sonraki adımda böyle bir şey olabileceğini bilerekten adım atacağımız için daha dikkatli davranacağız. Bazı konularda daha hassas olacağız. İşte bu hassasiyetlerimizin olabilmesi için bizim bazı şeyleri öğrenmemiz gerekiyor. Burada da dediği gibi sizi güçlü kılacak olan acınızdır. Acılarla güçleniriz. Ve karşımızdaki kişilere evet fırsatlar vereceğiz. Onlara yardımcı olacağız. Ama onların bizim e, sahip olduğumuz umutlarımızı almalarına, yine sadece e, bunlarla beraber bize olumsuz e, duruş yapmalarına kesinlikle fırsat vermeyeceğiz. Her kelimeyi bir kelimede anlatan Çince bir söz vardır. Tehlike ve fırsat. Uçurtma rüzgarın gücüyle değil, rüzgara karşı durduğu için uçar. Rüzgara karşı bir duruş sergiliyor. Aynı uçağın duruşu gibi. Ona bir, evet, taşı havaya atıyorum düşüyor ama uçak ona bir güç gösteriyor. Siz de karşınıza çıkan zorluklara güç gösterdiğiniz zaman zaten onu fırsata çevirebileceksiniz. Evet, temennimiz hayatın e, iniş çıkışlarla e, dolu olduğunu, her zaman pembe olmadığını, e, bazen hayatımızda gri renklerin de olduğunu biliyoruz. Önemli olan sizin o karşılaşacağınız zorluklara karşı nasıl durduğunuzdur.
En zor durumlarla siz karşılaşırsınız, dik durabilirsiniz. Ama öbür tarafta küçücük bir sıkıntıyla diğeri pes edebilir. Sizin oradaki duruşunuzdur önemli olan. Evet, zihin ve bedenin aynı anda gidebildiği tek yolu geçmişin yasını tutma, gelecek için endişelenme, olabilecekleri tahmin edip durma. Şimdi de sadece şu an yaşa. Şu anda neler yaşanıyor? Şu anda zamanı kullanabiliyor muyuz? Şu anda neler yapıyoruz? İşte bu bizim için çok önemli bir konu. Eğer insanlar hayatlarına e, yaşadıkları süre içerisinde hiçbir zaman risk alamıyorlarsa o zaman zaten gerçekten bir fikirleri yoktur. Gerçekten kendisine güvenleri de yoktur. Evet, korkmadan ama düşünerek, zayıf yer, e, yönlerimiz yerine güçlü yönlerimizi kullanarak, e, karşımızdaki risklerle e, diğer taraftaki fırsatları değerlendirebileceğimiz ölçülere en iyi şekilde ulaşmamız dileğiyle ve benim sürekli söylediğim bir sözümle bitirmek istiyorum. Karşına çıkan zorluklara korku değil, cesaretle yaklaşınca kazanan kişi sen olacaksın. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.